Ha işte görüyorsunuz. Geçen altı ay önce geldiğimizde bu alan bak şey yol bile e, yani e, Sakarya'ya akmış. Yetkililere bildirmemize rağmen e, şeyin boyutunu görüyorsunuz. Daha çok e, yer e, e, Sakarya'ya döküldü. Daha çok tehlike arz etmeye başladı. D S I'deki e, çalışan e, kimse oranın müdürü, onu da aradık, söyledik. beş ay önce açılan telefonlar şimdi telefonlara da bakılmıyor. Yani bu şekil işte buraya bir insan düşüp öldüğü zaman ondan işte insanlar kalkacak, ondan sonra gelecek buraya diyecek ki aa böyleydi şöyleydi. Bir şey olmadan önce önlemini alacaksınız. Öldükten sonra onu sen alsan ne olur, almasan ne olur? Yani yaklaşık e, geçen altı ay önce geldiğimizde e, yani şu e, yeni yapılan yerin mesela deniz e, Sakarya'ya doğru en az on beş metrede yol tarafa geldi şey olarak. İşte durum böyle. Aşağıyı da almış, burayı da şey yapmış. Virane, burada insanlar var. Hayvanlar geçiyor buradan. Ne bileyim insan hani gece evine gidiyor, bu e, ileride evi olan insanlar var. Anlamaz, bir anda dönemez. Doğru Sakarya. Ondan sonra gitti, öldü gitti. Yavaş yavaş vatandaşların yani tarlasını, bağını, bahçesini alıp gidecek Sakarya. Yani e, bu e, İSKİ'nin bu yıllar yani iki üç sene önce mi beş sene önce mi ne bilmiyorum. Burada e, su hattını geçirirken orada şeyi kapat, yani Sakarya'yı doldurması neticesinde heyelan oluştu. Onun neticesinde burasında işte böyle aldı gitti. Yani işte görüyoruz. Ha işte, buyur. Olay bu. Yani şekil A'da görüldüğü gibi. Heh. Zaten yarısı bak burası daha yeni düşmüş buraya. Yani bilmiyorum.